Merhaba sevgili öğrencilerimiz. <clears throat> Hepinize sağlık, sıhhat, mutluluk diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Bugünkü konumuz 5. ünitemizde temel değerlerimiz içerisinde toplumumuzu birleştiren temel değerlerde peygamber ve Ehli Beyt sevgisi konularını <clears throat> işleyeceğiz. Toplumumuzu birleştiren temel değerler. İslam dinine göre, inancımıza göre insanları dünyada ve ahirette mutluluğa ulaştırmayı amaçlayan ilahi ilkeler bütününe biz din diyoruz. Dinimizin tanımı bu. Yani İslam'a göre, İslam dinine göre dinin tanımı nedir diye sorulduğunda insanları dünyada ve ahirette mutluluğa ulaştırmayı hedefleyen, amaçlayan ilahi ilkeler, ilahi kurallar bütününe din denir diyeceğiz. İşte bu nedenle din hayatımızın hemen hemen her alanını düzenleyen emirlerle, yasaklarla, ilkeler ve kurallarla bir bütünlük oluşturuyor. Yani dinin içerisinde emirler vardır, dinin içerisinde yasaklar vardır, uyulması gereken ilkeler ve kurallar vardır. Bütün bunları içerir. Birçok toplumda olduğu gibi doğal olarak bizim toplumumuzda da dinin ve dini değerlerin vazgeçilmez bir yeri ve önemi vardır. Mesela sabah uyanır uyanmaz Bismillah diyerek yataktan kalkarız, değil mi? Kalkarız. Sağlıcakla yeni bir güne başladığımız için Allah'a şükrederiz. Yemeklere başlamadan önce besmele çekeriz. Yemek yedikten sonra sofradan kalkarız ama kalkarken elhamdülillah deriz. Allah'a şükrederiz. Yine rızkımızı aldık, doyduk diye. Mesela günde 5 vakit minarelerden okunan ezanlarımız, Cuma günü, teravih ve bayram namazlarında Allah'a ibadet etmek için gelen insanlarla dolup taşan camilerimiz vardır. İşte dinin toplum hayatındaki yerini ve önemini gösteren bunlar bazı örneklerimizdir. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. Efendim, dinin ve dini değerlerin toplumsal kaynaşmaya, birlik ve bütünleşmeye birçok katkısı vardır. İşte camilerimiz, mescitlerimiz, minarelerden her namaz vaktinde okunan ezanlar, kandil gecelerimiz, değil mi? Allah ve peygamber sevgisi bizleri birbirimize bağlayan, kardeşlik duygularımızı güçlendiren temel değerlerdir. Yani bu durumlarda bizler ne yaparız?
Sevgili öğrencilerim, hep bir araya geliriz. Efendim, birlikte teneffüs ederiz, birlikte yaşarız, ibadetleri toplu yaparız. Mesela Ramazan ayında, şimdi Ramazan ayı içerisindeyiz. Ama koronavirüsten dolayı biraz buruk geçiyor bu sene tabii ki Ramazan ayımız. Ama olsun, yine de kendi evlerimizde bunu en iyi şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Efendim, iftar vakitleri, değil mi? Ramazan coşkusu, gece sahur için Ramazan davulları çalar. Efendim, iftar davetleri yapılır Ramazan aylarında. Ondan sonra topluca camilerde teravih namazları kılınır. Onun dışında ne yapılır? Efendim, özellikle <clears throat> bu aya da zekatlar, zengin olanlarımız zekatlarını verir. Mesela sadaka ibadetleri, fıtır sadakası da diyoruz, fitreleri verilir. Kurban bayramı günlerinde gücü yeten Müslümanlar kurbanlarını keser. Kurban kesemeyenlere, fakirlere, fukarlara, muhtaçlara pay dağıtır deriz, değil mi? Etten verir. İşte dini değerler, emir ve öğütler sayesinde böyle toplumumuzda sevgi, saygı, birlik, dayanışma, kardeşlik duyguları gelişir. Onun için Kur'an diyor ki dinimiz, müminler ancak kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını düzeltin ve Allah'tan korkun ki esirgenesiniz. İnnemel müminune ihvetun fe aslihu beyne ahaveyküm diye devam eden ayet. Onun için toplumumuzda bu birliğe, beraberliğe çok önem vermemiz gerekiyor. Bizim inancımızın temel değerlerini oluşturuyor bütün bu saydıklarımız. Bunlara dikkat edersek biz de kültürel değerlerimizi devam ettirmiş oluruz. Peki bu temel değerlerimizden biri de peygamber ve ehli beyt sevgisi. Peygamber bize dinimizi getiren, dinimizi öğreten elçidir. Bizim peygamberimiz ve son peygamber, aslında tüm insanlığın peygamberi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizdir. Peygamber Efendimiz'e ve onun ehli beytine sevgi duyarız biz, saygı duyarız. Bu bizim temel değerlerimizdir. Toplumu bir arada tutar bu sevgi, bu saygı. Bizim milletimiz dini değerleri samimiyetle, içtenlikle benimsemiştir. Onlara her zaman önem vermiştir, sahip çıkmıştır, saygı duymuştur. Hele Türkler olarak Allah'ın yüce peygamberi Hazreti Muhammed'i her zaman çok sevmiştir. Ona olan sevgisini, saygısını her fırsatta göstermiştir. Mesela <clears throat> çocuklarına çok saygısızlık olmasın diye Muhammed adını koymamaya özen göstermişler. Muhammed ismi de var ama mesela Mehmet ismi, Ahmet ismi, Mahmut ismi, Mustafa ismi kültürümüzde daha çok. Hepsi aynı kökten geliyor bunlar ve peygamber sevgisinin bize getirdiği sonuçlardır. Hepsi de peygamberimize ait isimlerdir bunlar. Hazreti Peygamber sevgisinin sembolü kabul edilmiştir bu isimler. Yine milletimiz peygamber sevgisiyle adeta özdeşleşen gülü de çocuklarına ad olarak koyarlar. Gül, Gülşah, Gülcan, Gülden, Ayşegül, Fatma Gül, Songül gibi isimleri değil mi, bizim kültürümüzde çoktur. Çocuklara hep bunlar verilmiştir. Bu peygamber sevgisi ve Ehl-i Beyt sevgisinin bir <clears throat> gereğidir. Osmanlı padişahları mesela peygamberimizin doğduğu Mekke ile 10 yıldan fazla yaşadığı ve orada vefat ettiği Medine'ye çok önem vermişler. Mekke, Medine bizim kültürümüzde çok önemlidir. Niye? <coughs> Özür diliyorum. Peygamberimiz Mekke'de doğdu. Efendim 53 yaşına kadar hatta orada yaşadı. Ondan sonra Medine'ye hicret etti. 10 yılda ne yaptı? Orada yaşadı. <coughs> Çok özür diliyorum. Biraz rahatsızlığım var. Hazreti Peygamber Efendimiz mübarek hatıralarını barındıran bu iki şehre çok büyük hizmet etmiştir bizim ecdadımız. Her yıl Mekke ve Medine'ye Surre alayları denilen hediyeler göndermişler padişahlarımız o dönemlerde. Yine peygamberimize ait kutsal emanetleri özenle korumuşlar, korumuş bizim atalarımız, ecdadımız. Ona ait en küçük bir eşyayı bile büyük saygı göstermişler ve muhafaza etmişler. Mesela peygamberimize ait kılıç, hırka, ayak izi, sakalı şerif, mektup gibi eşyaların da içinde olunduğu emanetler Topkapı Sarayı'nın mukaddes emanetler bölümünde asırlardır büyük bir saygı, <coughs> büyük bir sevgiyle her yıl muhafaza edilmiş, korunmuştur. Her yıl binlerce Müslüman özellikle Ramazan aylarında kutsal emanetler açılır Topkapı Sarayı'nda, oraya ziyarete giderler. Yine milletimiz peygamberimizin adını duyduğunda ona mutlaka salavat getirir. Salavat getirmeyi bir görev bilmişlerdir. Peygamberimiz buyurmuştur ki <clears throat> kim benim adım anıldığında bana salavat getirirse kıyamet gününde ona ben şefaat ederim buyurmuştur. Allah da zaten Kur'an'da Allah ve melekleri peygambere çok salavat getirirler. Ey müminler, siz de ona salavat getirin. Tam bir teslimiyetle selam verin diye Kur'an'da da ne yapılıyor? İfade ediliyor, buyuruluyor sevgili öğrencilerim. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslîmâ buyuruluyor Kur'an'da. Milletimiz peygamberimize olan sevgi ve saygısı kültür tarihimizde önemli yeri olan eserlerde de açıkça görülüyor. İşte peygamberimize ilgili naatlar, miraciyeler, peygamberin şemail gibi türden pek çok eserler kaleme alınmış. Kitabınızda kısa örnekleri var bunlar. İşte Hoca Ahmet Yesevi bir şiirinde ey dostlar bildireyim hak Resulünden, ümmet olsan işitip salat selam söyleyin dostlar. O büyük ve küçük alemler için rahmettir. Ümmet olsan işitip salat selam söyleyin dostlar demiş. Yine Yunus Emre, canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemder kuluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed demiştir. Bunlar ilahi şekillerine de döndürülmüştür. Örneğin işte canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle kemter kuluna, adı güzel kendi güzel Muhammed. İşte böyle şiirler, naatlar böyle yazılmış ve ondan sonra da bunlar <clears throat> bestelenerek Peygamberimiz hakkında güzelce ifade edilmiştir. İşte yine Ehli Beyt dediğimiz sözlükte Ehli Beyt ev halkı anlamına geliyor sevgili öğrencilerim. Ev halkı kimdir? Hazreti <clears throat> Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma, damadı ve yeğeni amcasının oğlu Hazreti Ali, torunları Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, bunlar Peygamberimizin ehli beytidir. Kur'an-ı Kerim'de de geçen bir ayet var. Namazı kılın, zekatı verin, Allah'a ve Resulüne itaat edin. Ehli beyt, Allah sizden sadece günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor buyuruluyor sevgili öğrencilerim. İşte Allah'ım diyor Peygamberimiz de, bunlar benim ehli beytimdir. Bunlardan günahı gider ve bunları temiz tut diyor. Kim bu ehli beytimdir dedikleri? Peygamberimiz bir gün abasının altına kızı Fatıma'yı, damadını, torunlarını almış ve bunlar benim ehli beytimdir <clears throat> demiş. İşte onun için ehli beyt sevgisi bizim kültürümüzde çoktur. Bakın bu sağ köşede Ali, yani Hazreti Ali'nin ismi yazılmıştır. Hazreti Ali radıyallahu anh ve bir hat örneğiyle yazılmış, süsleme sanatıyla da etrafı ne yapılmış? Süslenmiştir. Ehli Beyt'i sevmeyi, Resulullah'ı, Peygamberi sevmenin bir gerçeği kabul etmiştir bizim kültürümüz. Onun için biz Peygamberimizle birlikte onun çocuklarını, onun torunlarını hep birlikte severiz. Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere onun için Seyit denmiş. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere de Şerif denmiş. Mesela Osmanlı döneminde Yıldırım Beyazıt zamanında sevgili öğrencilerim, Seyit ve Şeriflerin, yani Peygamberimizin soyundan, torunlarından gelen Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in soyundan <clears throat> gelenlerin doğru bir şekilde tespit edilebilmesi için Nakibül Eşraf adında bir müessese oluşturulmuş. Sadece onların soy kütüklerini tutmakla bunlar ilgilenmişler. İşte Hazreti Ali Allah'ın arslanı olarak anılıyor bizim kültürümüzde. Onun kılıcı Zülfikar adıyla efendim anılıyor kültürümüzde. Yine ayrıca Hazreti Ali Efendimiz milletimizin tasavvuf anlayışında evliyanın başı olarak kabul edilmiştir. Onun için kültürümüzde Ehl-i Beyt sevgisi çok önem arz etmektedir. Biz Peygamberimizi, Peygamberimizle birlikte onun Ehli Beytini candan seviyoruz. Onlara saygımızı hiçbir zaman eksik etmiyoruz. Bugün de dersimiz burada bitmiş oldu. Hepinizi sevgiyle, hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum. Gözlerinizden öpüyorum. Kendinize iyi bakın.